Merhabalar. Bugün yine yeni bir videoyla sizinle beraberim. Ee, umarım iyisinizdir ve güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Ee, hayatınız istediğiniz yönde veya daha iyi bir şekilde ilerliyordur. Ve tabii ki hayatınız nasıl giderse gitsin üç boyutlu dünyada deneyiminizin içten geldiğinin farkındasınızdır artık. Ve içsel deneyiminizi güzel şekilde yönlendirebiliyorsunuzdur. Ee, bugünkü konumuz her şeyin e, anda gerçekleştiği. Yani geçmiş ve geleceğin sadece bir düşünceden, sadece bir illüzyondan ibaret olduğunu konuşuyor olacağız bugün. Ee, sesim biraz kısık, kusura bakmayın <laughs> benden kaynaklı. İnşallah beni duyabiliyorsunuzdur. Ee, bugünkü konuyu özellikle geçmişte şöyle oldu, işte gelecekte böyle olabilir ya da işte geçmişte affedemediğim şeyler var, geçmişte şöyle bir olay yaşandı. Ama işte bu bu şekilde gerçekleşti. Herkes bunu böyle hatırlıyor. Ya da işte e, bu olayı aşamıyorum. E, işte ya tekrar aynısı olursa, gerçekleşirse gibi e, düşünceleri olanlar için özellikle e, çekmek istedim. Çünkü ben de aynı süreçlerden geçtim. Ve e, ta ki her şeyin anda gerçekleştiğini, her şeyin anda tekrar tekrar e, revize edilebildiğini E, göre, görene kadar, yani bunu içsel olarak kendim görene ve test edene kadar e, bunu e, bilmiyordum. Sanıyordum ki geçmişte bir olay oldu ve bu benim bütün hayatımı e, kötü etkiledi ve bu artık böyle olacak. Bu böyle benim üzerime yapışan bir kimlik gibi e, kalacak ve e, bunun dışında herhangi bir şey e, olamayacağım. Yani bunun dışına çıkamayacağım. Bunu affetsem bile bu olayı kötü hatırlamaya devam edeceğim. Ya da o olaya dahil olan kişiler bunu kötü hatırlamaya devam edecekler. Ee, ya da işte geçmişte yine dediğim gibi böyle takıldığım olaylarla kendimi kimlikleştirdiğim zamanlar oluyor. Mesela biri bana bir şey yaptı. Hmm, demek ki ben öyle biriymişim. Ee, demek ki işte o kişi böyle biriymiş ya da işte o kişi erkekse erkekler böyleymiş. O kişi kadınsa ve belli bir yaş grubundansa demek ki bu yaşta bu yaş grubuna olan kadınlar böyleler. Artık her neyse kafanızdaki e, düşünce e, ya da takıldığınız şey, takıldığınızı düşündüğünüz şey, kendinizi tanımladığınız şey, geçmişte e, olan şey, her neyse e, o aslında öyle olmak zorunda değil. Ve bununla ilgili yeni bir farkındalık, yeni bir bilinç e, yaratabilirsiniz. Ama bunu ancak şu anda yapabilirsiniz. Her şey şu anda gerçekleşiyor. Yani sizin hayatınız şu anda gerçekleşiyor. Geçmiş diye bir şey yok. O sadece bir e, düşünce ve bir fikir. Gelecek diye de bir şey yok. O da yine bir fikir. Onu düşündüğünüzde onu şu anda düşünmüş oluyorsunuz, o kadar.
Onun dışında öyle bir şey yok yani. Şu anda mesela geçmişte takıldığınız bir olayı baz alalım örnek olarak. Ee, bir olay oldu ve istemediğiniz şekilde gelişti ve katılımcılar var, çeşitli kişiler o olaya katıldı ve istemediğiniz e, bir şey oldu. Şu ana gelip e, onu revize edebilirsiniz. Şu anda diyebilirsiniz ki bu olay aslında bu şekilde gerçekleşmedi. Bu olay aslında şu şekilde gerçekleşti. Ve bu kişiler bu olayı şöyle hatırlayacaklar ve bu kişiler bununla ilgili konuşurlarsa şöyle konuşacaklar. Ve ben de bu olayı bu şekilde hatırlayacağım ve bütün bu yansıma, üç boyutlu dünyadaki yansıma bu olayı bu şekilde gösterecek. Artık ne şekilde olmasını istiyorsanız. Pozitif bir şekilde mesela diyelim. Geçmişte diyelim biri size e, şiddet uyguladı ya da biri size kötü bir şey yaptı ya da kötü negatif bir deneyim yaşadınız. İşten kovuldunuz belki, bilmiyorum. Bu olay aslında bu şekilde gerçekleşmedi. Ne yapıyorum aslında? Farklı bir bakış açısından o olaya bakıyorum. Farklı bir pencereden, farklı bir bilinçten o olaya bakıyorum. O olaya farklı bir realiteden bakıyorum. O olayı farklı bir frekansla uyumluyorum. O olayı aslında baktığım yer, benim bilincim o olayı yaratacağı için, o olayın benim için anlamını, benim için tanımını ben belirleyebileceğim için, bir tek ben belirleyebileceğim için, benim dışında hiç kimse belirleyemeyeceği için ben diyorum ki, aa, evet şu tarihte işten kovulmuştum ama aslında ben ona bir kovulma olarak bakmıyorum. Bu tarihte ben o işi zaten istemiyordum ve kendi e, en ideal işimle uyumlanmak için oradan çıkmıştım. Hayat beni o işten diğer işe atmıştı. Artık her neyse. Oysa ki olayı şöyle hatırlayabilirdiniz. Şu tarihte işten kovulmuştum, işte şöyle kötü bir olay yaşamıştım. O gün hayatımın en kötü günüydü. İlk defa bir işten kovulmuştum. Oysa ki kovulacak hiçbir şey de yapmamıştım. Neden kovuldum ki acaba diye bakmaktansa mesela o olaya bir kovulma <laughs> damgası vurmaktansa aslında uyumlanma olarak bakabilirsiniz mesela. Ya da daha farklı bir şekilde revize edebilirsiniz. Bu olay hiç yaşanmadı olarak bile o olayı görebilirsiniz ve hafızanızdan tamamen silebilirsiniz. Ee, bu tamamen hayatın sizin nasıl istediğinizi, o nasıl olmasını istediğinizi e, olmasıyla alakalı bir durum. Yani ben hayatın böyle olmasını istiyorum dediğinizde hayat bu şekilde oluyor ve bu şekilde deneyimliyorsunuz hayatı. Örneğin e, dediğim gibi istediğiniz bir şey gerçekleşmedi ya da biri size istediğiniz şekilde davranmadı. E, ve siz aslında öyle davranılmayı hak etmediğinizi düşünüyorsanız ya da o kişiyle öyle bir ilişkiyi hayal etmediyseniz, daha farklı bir ilişki hayal ettiyseniz Hmm, bir saniye. Ben bu kişiye nasıl bir yerden bakmış olabilirim ki bu şu anda içsel yansımam bana bunu gösteriyor. Ben bu kişiye nasıl farklı bir yerden bakabilirim ki ve bu olaya nasıl daha farklı bir yerden bakabilirim ki ben bunu daha iyi bir deneyime dönüştürebileyim kendi içimde. Gördüğünüz gibi her şeyi anda değiştirebilme gücünüz var. Her şeyi anda revize edebilme gücünüz var. Ondan sonra o şeye, o kişiye ya da o olaya daha farklı bir şekilde bakmayı seçiyorsunuz. Diyelim, aa evet, ben bu kişinin aslında içindeki iyiye değil de kötüye odaklandım. Ben bu kişiye aslında yargılı bir şekilde baktım. Ben o an kendime yargılı bir şekilde baktım. Ben o an çok iyi hissetmiyordum kendimi. O an öyle saçma sapan bir andı. Ve şu anda bunu değiştirebilirim. Şu an evet, her şey çok güzel. Ben kendimi iyi hissediyorum. O kişi kendini iyi hissediyor. O kişinin içindeki iyiye bakıyorum. Ve onunla ilgili tamamen pozitif şeyler görüyorum. Ve kendimle ilgili tamamen pozitif bir deneyim görüyorum. Ve e, aramız süper. Aramız şahane. E, öyle bir olay aslında yaşanmadı. O olay o şekilde yaşanmadı. E, dediğinizde aslında kendinizi kandırmak gibi görünse de aslında kandırmıyorsunuz. Tamamen bilinç katıyorsunuz. Bilincinizle farklı bir realiteyi anime ediyorsunuz. Farklı bir realiteyi, farklı bir frekansınızı uyandırıyorsunuz. En son yapılan kuantum fiziği çalışmalarını okuduysanız ya da takip ediyorsanız, bütün kuantumsal alanın bilinçten oluştuğu ve bilincin maddeden oluşmadığı, metayla hiçbir alakası olmadığı ve alanın her zerresinin bilinçli olduğunu kanıtladılar. Ve bu ne demek aslında? Yani kainattaki her zerrenin içinde bilinç var ve o bilinç nasıl bakıyorsa o şey o şekilde, o şekle bürünüyor, o şekilde görünür oluyor. Bana inanmayın, kendiniz test edin mutlaka. Ve göreceksiniz ki kendi bilincinizle hayatınıza nasıl bakarsanız o şekilde hayatı deneyimlemeye başlayacaksınız. Ve bu sadece anda gerçekleşiyor. Yani geçmişte olan bir olay geçmişte o şekilde olmadı. Bu olay bu şekilde gerçekleşmedi. Bu olay aslında şöyle gerçekleşti. Bu olay aslında e, benim düşündüğüm gibi bir hissiyat değil yani. Aslında şöyle güzel bir hissiyata sahipti dediğiniz anda o olayı şu anda kendi bilincinizde değiştirmiş oluyorsunuz. O olaya olan bakış açınızı, yani hissiyatınızı, yani deneyiminizi değiştirmiş oluyorsunuz. O yüzden tüm deneyim, yani tüm hayat anda gerçekleşiyor. Hayat sadece anda gerçekleşiyor. Yani geçmiş diye bir şey o anlamda yok. Ya da gelecek diye bir şey bu anlamda yok. Eee... Tabii ki o şeye, yani geçmişte olan kötü olaylara kötü bir şekilde bakmaya devam ettikçe kendinizi kötü hissetmeye devam edeceksiniz. Geçmişte olan kötü şeyler olmadı mı? Tabii ki oldu. Bu onları yadsımak ya da onları geri plana atmak anlamına gelmiyor. Bu şimdiki zamanda, anda kendi deneyiminize devam edebilmenizi ve kendi deneyiminizi iyileştirebilmenizi e, sağlayan bir yeti, bilincinizi kullanmak. Örneğin e, değiştirmek istediğiniz bir şey var. Diyelim maddi durumunuz. E, maddi durumunuz e, hayatınız boyunca sallantılı oldu. Hiçbir zaman yeteri kadar paranız olmadı, yetmedi hiçbir zaman. Ve sizin bundan sonraki seçiminiz, bilinçli olarak seçtiğiniz şey, olmasını istediğiniz şey, bilinçli bir şekilde anime etmek istediğiniz karakter, dünya, hayat, e, yeterli paranızın olması. Her zaman yetmesi paranın ve hatta artması. Bu e, birinci realiteden ikinci realiteye geçebilmek için hmm, yapmanız gereken şey geçmişteki hikayeyi değiştirmek. Geçmişe baktığınızda, yani parayla aslında bu geçmiş gibi görünüyor ama aslında geçmiş diye bir şey yok. O sadece sizin paraya olan bakış açınız ve kendinize olan bakış açınız. Kendiniz ve parayla aranızdaki ilişki, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Onu algılama biçiminiz, ona kattığınız bilinç. Para konusunda ve kendiniz konusundaki fikriniz bir hikaye aslında. Bir düşünceler silsilesi. Buna bir düşünce treni diyelim, tamam mı? Bu düşünce treni şu şekilde ilerliyor. Para zaten hiçbir zaman yetmedi. Benim hayatımda zaten her zaman böyle olur. Çevremdeki birçok insanın hayatında da zaten böyle olmuştur. Ee, baksana zaten dünyada kıtlık var, savaş var, insanlar açlıktan ölüyor. Ee, gördüğünüz gibi yeterince para zaten yok. Ee, birçok çok azınlık bir insanın hayatında yeterince para var. Ee, zaten olsa bile yeterince para benim hayatımda ve deneyimde asla olamaz. Ee, zaten işte yaratıcı Allah beni hiçbir zaman tam olarak öyle bir şeyle ödüllendirmedi. Benim hayatımda hiçbir zaman böyle bir deneyim olmadı. Çok nadir olan bir şey. Paranın yetmesi, artması, biriktirilebilmesi, artık her neyse. Şimdi gördüğünüz gibi bu düşünce treni sizin bakış açınız. Sizin bilincinizle anime ettiğiniz realite, titreşim alanı bu. Bunu siz yapıyorsunuz. Başka hiç kimse yapamaz zaten <laughs> sizin dışınızda. Dolayısıyla bu seçimi siz yaptığınız için seçiminizi değiştirmediğiniz sürece, yani geçmişi değiştirmediğiniz sürece, sizin tabirinizle söyleyeyim, hani kafamızdaki şeyin tabiriyle söyleyeyim. Aa, geçmişte her zaman böyle oldu çünkü diyor zihnimiz. Ee, bakış açımı değiştirmediğim sürece, seçimimi değiştirmediğim sürece, bilincimi, farkındalığımı, kendi ruhuma, varlık alanıma vermediğim sürece hiçbir şekilde o şeyden ne istiyorsam artık var olmayacak. Çünkü kendi varlığımı hissetmiyorum. Kendi varlığımın farkında değilim. Ee, illüzyona doğru bakıyorum ve orası bir varlık alanı değil, değil. Orası bir yokluk alanı. Çünkü illüzyon gerçek değil. Yani bu beden, bu yüz, bu el, bu ayak, bu saat, bu <laughs> kafamdaki toka, bu elbise, bunlar yok yani. Bunlar gerçek değil. Bunlar yok olacak zaten. Ee, ama ben devam edeceğim.
Var olan kısma bakmam gerekiyor o yüzden. Ben varım. Ben varım. Ben var olmaya devam ediyorum. Ve bu sadece yeterli. Dolayısıyla ben nasıl var olmak istiyorum? Ben nasıl var olmak istiyorum? Nasıl bir şekilde var, varım ben? Bir kere önce varlığımı fark etmem lazım. Varlığıma farkındalığımı koyduktan sonra e, nasıl bir şekilde var olmak istediğinizi tabii ki seçebilirsiniz ama bunu yapmak zorunda bile değilsiniz. Yani sadece varlığınızı fark etmeniz bile yeterli gün içinde. Sadece o yöne bakmanız ve bütün farkındalığınızı o yöne vermeniz yeterli. Hayatta var olabilmek için istediğiniz şekilde var olabilirsiniz böylece. Ve gerçek siz açığa çıkmaya başlar. Ama diyelim varlığınıza baktınız ve dediniz ki benim için artık bundan sonra e, yeterince para var. Para yetiyor. Hep yeterli param var ve artıyor ve biriktirebiliyorum. Ve istediğim her şeyi alabiliyorum. Hiçbir şekilde zorluk çekmiyorum. Her şeyim her zaman karşılanıyor. Sorun yok. Gördüğünüz gibi ne yaptım? Geçmişi değiştirdim. Çünkü geçmiş diye bir şey yok aslında. Sadece kafamdaki hikayeler var. Kafamda kendimi tanımladığım karakterler var, roller var, senaryolar var kendime biçtiğim. Algılarım var, zanlarım var, düşünceler var. Bunların hiçbir tanesi gerçek değil. Ve bu bir süreç olmak da zorunda değil. Yani bundan sonra insanlar genellikle şöyle yapıyorlar. Aa, bundan sonra bir süreç başlayacak ve benim hayatımda para var olmaya başlayacak ve bununla ilgili bir süreç gelişecek. Ama aslında süreç gelişmek zorunda değil. Yani direkt ertesi gün, ertesi an, onu söylediğiniz anda hayatınızda yeterince para var <laughs> olmaya başlayabilir. Ama genellikle ne oluyor? İnsanlar işte bir takım şeylerin gerekliliklerin olduğunu düşündükleri için, öyle bir varsayımda bulundukları için diyorlar ki Hı, tamam, bundan sonra atıyorum işim değişecek. Bundan sonra bir şey olacak, bir açılım olacak, bir şey olacak, bir süreç başlayacak ve bu süreçten sonra benim yeterince param olacak diyorlar. Okey, böyle derseniz böyle olur zaten. Bu şekilde olmaya devam ettikçe e, diyelim böyle dediniz ve süreç oldu. Ondan sonra yeterince paranız oldu ya da süreç yok dediniz ve bir anda yeterince paranız oldu <laughs> birdenbire. E, nasıl derseniz fark etmez. Netice itibariyle siz değiştirdiniz. Değiştirdiniz. Realitenizi değiştirdiniz. Deneyiminizi değiştirerek realitenizi değiştirdiniz. Ee, ve geçmişi değiştirdiniz ve geleceği değiştirdiniz. Yani anda oluyor her şey. Bu videonun e, amacı aslında her şeyin sizin anda var olduğunuzu size göstermek. Anda var mıyım diye sorun örneğin kendinize. Sadece bu soruyu sorarak bile bir hafta geçirin mesela. Ben var mıyım? Ben şu anda var mıyım? Ben var mıyım? Var oluyor muyum şu an? Yoksa yok muyum?
Yani ölmüş dahi olsanız var olmaya devam ettiğinizi göreceksiniz. Yakın ölüm deneyimi e, yaşayan insanların hikayeleri var YouTube'da. İzlemediyseniz mutlaka tavsiye ederim, izleyin. E, öldükten sonra o alanda hala var olduklarını <laughs> hissettiklerinde çok şaşırıyorlar. Çünkü yok olacaklarını düşünüyorlar. Düşünüyoruz yani hepimiz. Oysa ki öyle bir şey değil. E, zaten kitapların hepsinde de yazıyor. E, yok olmayacağız. Çünkü sonsuzluğun ta kendisiyiz. Her şeyiz. Bütün olasılıklarız. Allah'ın enerjisinin içinde yaşadığımız için. Dolayısıyla varsınız, var olun. Var olmaya devam edin. Odağınızı varlığınıza çevirin. Ben varım deyin ve bu yeterli. Var olun ondan sonra. Ne yapmak istiyorsanız onu yapın. Durmayın yani. Durmayın, beklemeyin. Ne yapmak istiyorsanız onu yapın. Ne olmak istiyorsanız onu olun. Baktınız istemediğiniz perspektifleriniz var. İstemediğiniz şekilde şeylere bilinç katmaya devam ediyorsunuz. Atıyorum yokluk, kıtlık, negatif şeyler, negatif deneyimler, saygısızlık, ne bileyim çeşitli negatif deneyimler. Hemen revize edin. Hemen değiştirin. Bilincinizi o şeyin var olduğu yönüne doğru koyun. Neyin var olmasını istiyorsanız. Yeni bir iş mi istiyorsunuz? Tutkulu olmak mı istiyorsunuz? Romantik bir ilişki mi istiyorsunuz? Çocuk yapmak mı istiyorsunuz? Ev almak mı istiyorsunuz? Bir sahil kasabasına yerleşmek mi istiyorsunuz? Ne istiyorsanız artık. Arzularınız, kendiniz ne istiyorsa onu ona doğru bakın. Ve bu sadece anda gerçekleşebilir. Şu anda. Ve bu bir süreç gerektirmiyor. Neden bir süreç gerektirmiyor? Çünkü yaratıcının sadece o şeye ol demesi yeterli olduğu için bir süreç gerektirmiyor. Ve ben bilinçli bir şekilde e, o yöne bakmayı tercih ettiğim için, onun olmasına, e, onun olacağından hiçbir şüphe etmeden, evet bu mümkün dediğim için. Bu mümkün çünkü her şey mümkün. İşte böylece her şeyi revize edebilirsiniz. Geçmişte yaşanan kötü bir olayı, kendinize eziyet ettiğiniz herhangi bir şeyi, istemediğiniz herhangi bir şeyi değiştirebilirsiniz. İstediğiniz yönde değiştirebilirsiniz ve bunu sadece anda yapabilirsiniz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.